Târık İbni Eşyem radıyallahu anh şöyle dedi: Bir kimse Müslüman olduğu zaman Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona namaz kılmayı öğretir, sonra da şu duayı etmesini tavsiye ederdi: Allahümme mağfirli verhamni vehdini ve afini verzukni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır, bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Müslim Zikir 35. Yine Müslim'in Târık İbni Eşyem radıyallahu anh'dan rivayet ettiğine göre Târık Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i dinlerken bir adam geldi. Ya Resulallah, Rabbimden bir şey isteyeceğim zaman nasıl dua edeyim diye sordu. Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu: Allahümme mağfirli verhamni ve afini verzukni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır ve bana hayırlı rızık ver. De. Bu sözler senin hem dünya hem ahiret için istemen gereken şeyleri ihtiva eder. Müslim Zikir 36.